Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emre diye bir takipçimizin hesabındayız ve hesabına ben kendim para yatıracağım, bir dizeceğim hesabını. Gerçekten de böyle ihtiyacı olan kardeşlerimin yanında olmak istiyorum. Umarım bir gün sizler de çıkarsınız inşallah arkadaşlar. Bu kardeşimizin hesabında ne varmış bir öncelikle bir inceleyelim. Shelly, Nita, Colt, Brock, Jesse, Bull isimlerini okuyamazsam kusura bakmayın. El Primo, Barley, Poco, Pam, Penny, Rosa, B. Ve efsanevi olarak hiçbir karakter yok. Gerçekten de oyuna yeni başlamış ve sürekli oynamaya çalışıyor. Brawl Pass hiçbir şey yok. Ben de bugün kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu arada Brawl Stars tişörtümü beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bence güzel olmuş ya. Hoşuma gitti benim. Arkadaşlar bir önceki videodan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Baya bir beğeni atmışsınız. Bir de bir yorum atmışsınız. Çok teşekkür ettim hepinize. Sizler de hesabınızı bu şekilde para yatırmamı istiyorsanız yorumlar kısmına şunu yazabilirsiniz. Kaç karakteriniz var? Kaç kupasınız? Bir de Instagram adresinizi yorumlar kısmına yazın ki ben Instagram'a oradan ulaşırım. Hoşuma giderse hesabınız direkt ben ulaşırım, oradan iletişime geçeriz. Bir de en önemlisi bu videoyu beğen atmanız ve kanalıma abone olmanız. Bu videoya tam tamına altı bin like bekliyorum. Bence siz yaparsınız. Şu anda videoyu durdurup sizden tek ricam bu videoya beğeni atarsanız beni mutlu edersiniz. Haydi şimdi videomuza geçelim, yani oyunumuza. Evet dostlar, hesabında gerçekten hiçbir şey yok. Ben diyorum ki ilk etapta temiz bir para yatırayım bu kardeşime. yirmi altı T L, yani yirmi yedi T L'ye iki tane mega kutu, otuz taş ve dört yüz elli altın var. Ben hemen bu kardeşime özel teklifi alıyorum. Hazır mısınız? Şu anda aldım, bakalım yirmi yedi T L para verdim arkadaşlar. Bakın bu videoya yirmi yedi T L, daha da bakalım ne vereceğim. Tabii ki ben bu kadar e, şey yapıyorum. Gerçekten hani dedim ya ben kanalı bırakacağım işte. Çok ciddiydim arkadaşlar kanalı bırakma konusunda. Soba borusunu gerçekten bırakacaktım. Ama yorumlarınız biraz motive etti. Yine de tam kararlı değilim. Bundan sonraki sürece bakar ki sürekli video atacağım. Düşündüm, iki gün düşündüm. Yorumlarınızı okudum. Hesap dizlemişsiniz bu şekilde. Giden param olsun, bakiyemi de bitiririm ama yeter ki ben emeklerimin karşılığını istiyorum. Yani tek bir istediğim bir beğeni, bir de bir güzel yorumunuz. Her neyse şimdi aldım, ilkini açtım ve beş yazdı. Bir karakter çıksaydı iyi olurdu be. Cidden yani bak o kadar hesabını aldık, hop. Çıkmadı be. Belki çıkabilir. Altın az verdi ama hop. Kötü oldu. Sıkıntı yok abi. Şimdi yetmiş sekiz taş var. Ben ee, şimdi yirmi yedi T L gitti. Hesaplayın. Bakın kimseye yapmam bunu. Kimseye yapmam. üç yüz altmış taş daha çekiyorum arkadaşlar. İddiaysa iddia, riskse risk. Büyük kutu falan açacağım. Hadi bakalım. Çektim. Arkadaşlar risk budur. Gerçekten YouTube'dan bu kadar para kazanmıyorum bu kanaldan ama ben sırf sizler mutlu olun, bir yere gelebileyim diye. Mesela amacım şu an para falan değil arkadaşlar. Kanalım bir yere gelsin. Şu anda gerçekten bunu kimse yapmaz arkadaşlar kolay kolay. Ama ben yaparım. Sizlerden istediğim beğeni ve kanalıma abone olmanız. Şu anda dört yüz otuz sekiz taş etti. Yine bir takipçi hesabı diziyorum. Şimdi ben diyorum ki altmış taşa bir tane bunu alayım. yirmi taş e, kârdayız buradan. Aldım, hop.
Abi karakter çıkmıyor ya. Karakter çıkana kadar kasa açacağım. Hadi bu da risk. Hadi bakalım risk. otuz büyük kutu. Bu arada büyük kutu mu alayım, mega kutu mu? Bunu yorumlara yazın. Bir sonraki takipçi hesabında onu yapacağım ve açtım. üç yazdı altmış dört. Haydi abi hop. Bundan da vermedi. Allah Allah. Hayırdır inşallah, niye çıkmıyor? altmış yok. Hop. Kaç taş? otuz yirmi falan mı yazması lazım? Hop. Acaba mega mı açsaydım ya, ne yapsaydım? Yok, vermiyor. Abi büyük kutu açıyoruz. Hadi bakalım hop. Verdi bence. Hadi be. Kaç kalmış? Abi ee, iki yüz elli sekiz var. Ben Brawl Pass'ten anlamıyorum. Gerçekten etkinleştir dediğimde Brawl Stars ödülleri ve ekstra gö- görevleri açarsın diyor. Deneyeyim arkadaşlar, ne işe yarıyor hiçbir bilgim yok ama alıyorum. Hop. Aldım şimdi. Böyle mi oluyor? Şimdi mega kutu. Ha, çok mantıklıymış. beş yazdı lan. Abi keşke biraz fazla yazsa. Neyse. Hadi bakalım. O, güzelmiş ha. Hop. Pat. iki yazdı. Abim bakalım. Büyük yok. bin aldık. Hadi bakalım hop. Büyük kutuyu da açtım hop. Güm. üç yazdı. Çıkmıyor. Karakter çıkmıyor ya. Bu ne böyle? Arkadaşlar mega kutu. Abi şaka gibi. Bu cenabetli bir hesap. Değişik bir hesap ya. Üzüldüm bak şimdi. O kadar şey aç. Tamam ver Shelly'e, büyük kutuyu aç bakayım. Hop. Hayda. Bence var ya. G G'yiz dostlar. Tamam yirmiye kadar büyük kutu, bir tane daha mega kutu var. Hop. Arkadaşlar. Karakter çıkana kadar mega kutu. Bismillah. Of be, karakter çıkana kadar mega kutu ve diğer kutuları açacaktım. Hop ve ne geldi? Rico Süper Ender geldi. Hadi be. Dostlar şunu da bir alayım. Bu kutuyu açayım hop. Güm. Olsun abi, en azından bir tane karakter çıkarttık. Challenge'ımız buydu. Şimdi arkadaşlar e, mantıklı bir şey mi yaptım bilmiyorum ama o kadar taş bir Rico'ya mı gitti? Bak agam be. Şimdi ben bir bir ile bir, bir el oynamak istiyorum. Tek dedim. Hadi bakalım, umarım güzel bir win gelir. Bu arada sizlerin hesabından da Brawl Pass alabilirim. Gerçekten Brawl Pass'e ihtiyacı olanlar yorumlara yazabilir mi? Hesabınızın karakterini yazın. Ve ihtiyacı olanlar şu anda bu videoya bir beğeni bir de bir abone olursa Beni gerçekten mutlu eder. Birinciyi aldık abi. Hop, ikiyi de aldık. Oo. Arkadaşlar bu eli saymam. Dalgınlığıma geldi. Gerçekten dalgınlığıma geldi. Yine kupa kazandık. İyi. Artı dört güzel. Ulan oynayamasak da güzel abi. Bugün güzel bir karakter almak istiyorum. Şöyle geldiğimde Jesse var, Bull var, Brock var, El Primo var. Rosa'dan bir oynayalım. En azından bunu aldık. Hadi Allah ya bismillah diyelim ve Rosa karakteriyle şu anda girdim. Yakın mesafe güzel iş görür. Alev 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 dedi. Kardeşim bak sen ko- Maşallah. Abi adamlar felaket güzel oynuyorlar ha. Burada yük toplama var mı acaba ya? Bak. Bak şimdi Rico gel. Kardeşim öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Hop bir tane. Aa! Son anda ya. Arkadaşlar biz niye böyle kaybediyoruz? Sıfır kupa iyi. En azından bir şeyi kaybetmedik. Tamam. Yani ne kazandık ne kaybettik. Çıkış. Burada karakter deniyorum. Hem de hem de sizin hesaplarınızı böyle bir inceleyebilirim. Öyle bir seri yapayım dedim. Şu an takipçi dizme hesabındayız. Gel bakayım babacan. Hadi bakalım, hop güm dedik ve bu karakterle inşallah bir tane win alırız. Alırsak çok güzel olur. Haydi dostlar. Evet şu anda vallahi bakalım. Aman yarabbim bismillah. Aslında benim oyunumu geliştirmem lazım. Hafif bir drop yedik orada. Abi bunlar, ooo canıma bak. Abi bunlar nasıl oynuyor? Aman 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 aman. Arkadaşlar öldüm. Ben oynayamadım, itiraf ediyorum. Gerçekten. Aa, bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Artı üç kazandık, güzel. Bedavadan kupa kasıyoruz en azından. Dostlar bana katılan var mı ya? Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Telefonum nerede ya? Telefonum şarj oluyor. Harbiden de şöyle bir şey söyleyeceğim. Birçok arkadaşımız telefondan oynuyor değil mi? Ben mesela telefondan elim alışmış böyle çok güzel oynuyorum. Ama gel gelelim bilgisayar olunca eşekleşiyorum böyle. Değişik bir şeyler oluyor bana. Ben de anlamadım öyle. Yani hani derler ya, ulan mal gibi oynuyorsun. Harbiden de öyle oynuyorum, katılıyorum. Ama ne yapalım? Alışmaya çalışacağız inşallah. Şimdi son bir karakterle oynayayım, ne oyun, gözümü kapatayım hop.
We can do this!
Bunu da almazsın be Halil. Bu karakter bir tık kötü gibi bana. Yani belki iyidir ama ben tam oynayamıyorum ya bunu. Hatta hiç oynayamıyorum. Hangi akıla hizmet aldıysam. En azından kupa eksi yemiyoruz fark ettiyseniz. Jesse çok yaklaşıyor ya.
Bak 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 orada. Abi cana bak cana, aman yarabbim bismillah. Bizim yük toplamamız lazım ya dostlar. El Primo. Bak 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 bak. Ultiyi kullandı bana ama işlemedi. Kral hesaplaşma diyor. İyi ya, en azından ee, win gelebilir. Hop. Gelir ya win inşallah. Peşini bırakmıyorum abi. Hop. Evet, en azından bir tane win aldık, güzel. Kötü karakterdi bana göre ama yine artı on yaptık. Dostlar, bu takipçimizin hesabına da muhteşem bir para yatırdık. Ne kadar? yüz elli T L'ye yakın para gitti sanırsam. yirmi yedi, yüz otuz dört, otuz, kırk, elli, yüz elli, yüz altmış T L para gitti. Olsun, canımız sağ olsun. Canınız sağ olsun. Sizlere değer arkadaşlar. Bu yolda destekliyorsunuz. O zaman bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada buraya kadar izleyen kardeşlerim de YouTube'a Halil Örenler yazıp Zula kanalımıza abone olabilir. Şimdiden seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Bay bay.